Sevgilim bağışla, biraz zor olsa da affet beni akşamüstü gölgem uzarken, öğleden sonra affet ne zaman istersen.
Bugün Valorant'ta yeni map geliyor mu?
Affet beni gece vakti ay doğmuş süzülürken, sabaha kalmadan affet tam ayrıldık nerede?
Oo, bir bu. Hello my friendo. Burada short'ta. Gel buraya, gel buraya. Atamadım, atamadım. Tam bıçak atacaktım. Neyse, tamam, güzel. 2. Aç ultiyi.
Spike A'da düştü.
Selamlar millet, fortbrothers kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta, Valorant'ın Arabistan serverında Twitter'da şöyle bir video paylaşıldı gençler. Evet, geldik şimdi videomuza. Bakın, Valorant'ın Arabiya serverının onaylı YouTube partner şeyi paylaşmış bunu. Kesinlikle doğru gençler. Şöyle bir izleyelim. Ben ilk izlediğimde Bind dedim ama gençler Valorant V2 versiyonunu yapmayı çok seviyor biliyorsunuz ki. Sonradan dedim ki neden dedim CSGO'daki gibi Dust 2 gelmesin ve V2 versiyonu gelmesin. Valorant da bunu yapar dedim ki bence yapacak, göreceksiniz. Yorumlar kısmında bekliyorum yapacak mı yapmayacak mı. Şimdi hemen izliyoruz.
وقت القتال لا تخف من صوت القنابل. المعركة بدها تخطيط، بدها تكتيك.
Bakın burası Bind'ın hamam bölgesi gençler. Ama hamam bölgesinin farklı bir versiyonu var. Bakın burada bir kapısı var. Hani farklı yerler. Dikkat ederseniz farklı bakın. Neden böyle bir durduk yere böyle bir video paylaşsın ki? Bak.
بدها تقاتل.
Bak burası BUK. BUK ama nereye açılıyor? Bakın farklı bir bölüm var arkada. Arkaya bakın. Buradaki BUK önemli değil. Arkasına bakın. Farklı bir bölümü açılıyor. Farklı bir eşyalar var.
صوت القنابل عالي والسيوف ما بتنكسر.
Burası lamba bölümü biliyorsunuz Bind'daki.
النصر غالي والمحطوط على الخط عالي.
Burası gelir mi bilmiyorum ama eğer ki böyle bir map olursa bu Battle Royale oyunlarındaki gibi bir map olmuş. Hani böyle şurası gelmez şurası ama daha demin söylediğim bölgedeki değişiklikler bence gelecek V2 versiyonu.
بالي واللي في بالي واحد، أفوز.
Burada Cypher'la Omen kapışıyor zaten.
هل أنت مستعد تخوض لأجل المجد في الوجود تعيش أو تموت.
Yeniyseniz kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı, videoya kesinlikle like yorum atmayı unutmayın diyorum. Şimdi B gelecekler bu el.
Sen kahin misin?
Smokeçi 1. Tamam, güzel vurduk Smokeçi 1'i. Bir tane daha var ya orada.
Bir düşman kaldı.
2.
Spike B'de düştü.
Last burada arkada.
Tertemiz.
Gençler, görmüş olduğunuz gibi videomuz böyle. Ben bu map'in Bind olduğunu düşünüyorum ki herkes de öyle düşünüyor. Ama gençler, Valorant biliyorsunuz ki V2 versiyonlarını çok yapmayı seviyor. Skinlerden yola çıkalım. Hani V2 her şeyin farklı bir versiyonu, V2'sini yapmayı çok seviyor. O yüzden bence de CSGO'daki gibi Dust'ın V2 versiyonu, Bind'ın V2 versiyonunu yapacaklar. Adamlar short'ta. İlk adama sıkmıyoruz. Bizim her zamanki taktiğimiz. 2.
3. Bir düşman.
Geldi bela.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyun.
Evet, bu Sage var ya beni hep vuruyor. Sizler görüşlerinizi yorumlar kısmına kesinlikle yazmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı kalpleyeceğim. Haberiniz olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada halen devam etmekte olan bir çekilişimiz var. Yakında kız sesi troll videomuz da açıklanacak. Oy. Yakında kız sesi troll videosu da gelecek. Sizlerden tek bir ricam var. Kanala abone değilseniz abone olmanız, videoya like yorum atmanız. Çok teşekkür ederim bunları yapanlara. Gençler, böyle karakterlerin ülkeleri var biliyorsunuz. Nereli oldukları falan filan. Sizce bir Türk karakteri gelecek mi yakında? Bence çok yakında Valorant bir Türk karakteri yapacak. Çünkü Türkiye'de kitlesi çok fazla Valorant'ın. Yeni bir Türk karakteri gelirse nasıl olur? Böyle acayip merak ediyorum. Hello, selamünaleyküm. 2
3. Bir düşman.
4. Lan sal!
Bağırma lan milletin içinde.
Geldim. Bela. <laughs> Ulan var ya bak, adama vurayım diye havada böyle oldum bak. <laughs> Oldum. Güzel. Gene belamızı attık. Yalnız Phoenix AFK'ydı. Adam önümüzde AFK kalmış, vurmadı.
Bak delikanlılığımıza yakışmaz gençler böyle hareketler, haberiniz olsun yani.
Bu bir. Pike bak. Ne? Hile, hile.
Bir düşman kaldı.
4. Sal. Lan bela. Bela. <laughs> Adamları ikidir bela atıyorum. Smoke içi falan vuruyorum adamları. Gençler bu arada hani ben neden böyle bela atıyorum? Kendi elom biraz yüksek olduğu için videolarda da böyle eğlenceli olsun diye biraz düşük hesaplarda giriyorum. O yüzden böyle şey oynuyorum yani.
3. Spike yerleştirildi. Bir düşman.
4. Üçüncü bela. <laughs> 3 tane üst üste. Yemin ederim böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Oha. 3 el üst üste bela attım. 3 el. 3 el.
Oldu, yüzünüz düştü.
İlk defa böyle bir şey yaşıyorum gençler. Sizler de ilk defa böyle bir şey görüyor musunuz bilmiyorum ama 3 el üst üste bela. Benim büyük dedem gençler zamanında çok sağlam bir şeymiş. Oyuncuymuş yani. Valorant oyuncusuymuş. Hani ondan böyle bana bir yetenek bulaşmış yani. Kanlarımızda var diyelim.
Yazık kafana.
Bu bir. Karbon! Oo! Buraya
Bir düşman kaldı.
bunu da aldık. Bela mı geldi gene, operatörlü mü bela? Aa vuracağım. Lan bir can. Lan ne yapıyorsun? Tam bela atacaktım. Niye bıçak atıyor? 4 vurmuştum. Abi 4 vurdum. Bela geliyordu ya. Ya bu arada topluluk kısmında gençler güzel şeyler paylaşıyorum. Valorant'la ilgili sorular paylaşacağım bundan sonra. Sizlerin hakkında görüşlerinizi merak ediyorum. Topluluk kısmında da kanala gidip bakabilirsiniz. Even'da adam.
Enseledim.
Evet. Harbi kör oldunuz biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Al bu eli, dile benden ne dilersen. Anla ki. Gençler bu arada geçenki bir iki video demişsin böyle oynayamazsın, hilesin. Hani videolarda kurgu yapıyorsun. Mesela karşındaki adamlar arkadaşın. Ama gençler bakın şu anda biz oynadığımız server'ı görüyorsunuz. 62 ping, 60 ping sabit oynuyoruz. Karşısı hepsi 32 ping. Frankfurt server'ında oynuyoruz. Hani hiçbir şekilde öyle şeyler yapmıyorum abi. Bu bir.
Bir düşman kaldı.
Hookah var. Bu iki.
Yolda. Görüş kısıtlanıyor.
Uhu.
A'da düşman görüldü.
Bak iki mermi. Evet, iki mermi olmadı ama. Tamam 39 vurduk. Şöyle bir 40 kill'le tamamlarsak bu videoyu 10 numara olur ya. Nice.
Bay bay.
Hello, hayatını böyle gitsem ne yapabilirsin ki aşkım? Aşkilot aşkım. Sal.
Bir düşman kaldı. Bakın şimdi.
43 kill'le. Mükemmel bir videoydu. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Yakında kısa troll gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.